Silah sesi geldi sanırım.
O farklı bir şey ya. Tıkı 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 tıkı. Aha önümde önümde adam.
Aha önümdeler.
Gel.
Aynen.
Gördüğüm an vuracağım bu arada hiç.
Tara affetme.
Atmam. Tam önümüzde 15 ile 30 arasındalar eminim.
Aynen aynen.
Üste çıkabilirsek manyak olur. Deneyelim.
Hadi yavaştan gidelim oraya doğru.
Sıkıyor, duydum. Duydun mu? Sıkıyor.
Duydum duydum duydum.
Ona tek atarım bu arada.
Binanın altı, binanın altı.
Tamam. Üstümdeler kanka. Üstümdeler.
Okey.
Sen misin üstümdeki?
Hayır hayır ben değilim.
Neredesin oğlum sen?
Ben en sağından dolaştım. Ben de. Oh.
Gelemiyorum. Arka. Önümde adam.
Biri de bende.
Yardım lazım kanka. İkisi rush.
Arkadan rushladım bekle. Öldü bu.
Öldürdüm. Canım bir canım. Rushlıyor. Sol alt geldi bana.
Bakıyorum. Geldim geldim.
Geliyor pusuyor.
Öldü.
Nice. Oğlum çok korktum. Bizi biliyorlar artık.
Aynen.
Burada biri varsa yani. Orada kuşlar var. Yani üstüne çıkacağım şu tellerin gel.
Bura boş gibi ya.
Dur dur dur.
Duydum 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 duydum. Üstümüzdeler.
Yine üstümüzde kanka gel ya. Sikerim amına koyayım.
Sniper.
Aşağı doğru gel. Gel gel gel.
Gel gel buradan çıkarız yanlarına gel. Geldim bak yanlarındayım. Önümde sıkıyorlar.
Kanka ben uzağım. Uzağım bak söyleyeyim.
Tam önümde adam. Oğlum niye uzaksın?
Nerede?
Gel. Heh, tam önümüzdeler.
Geldim. Bekle bakayım var.
Biri öldü. Diğeri de burada. Canım çok az.
Tamam çekil.
Cam basıyorum. Tam önümde.
Gördüm.
İndirirsin.
Vurdum bir kere. Bir can öldü. Of kafadan.
Helal. Bak buraya çağırdılar sanırım.
Ben burada
Buraya doğru geliyor. Evet, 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 evet.
aynen öyle aynen öyle aynen öyle. Tamam. Az siktir şunu öldürelim.
Amına koyayım.
Kanka, tarıyorum şunu.
Hayır hayır sıkma sıkma. Neyse.
Tarıyorum mecbur. Kusacak çünkü yine belli olacak.
Koştum bu arada.
Koşma koşma oğlum.
Geldim buradayım ha. Geldin mi sen? Gel.
İndim üstündeyim. Üstten bakacağım ben. Haberin olsun.
Okey. Ben yanaşıyorum şey gemiye doğru.
El bombası atacağım. El bombası atacağım.
At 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 at.
Attım bir tane. Atamadım gitmedi.
Gelmedi. De adam gözükmüyor şu an burada.
Yukarıya çık yukarıya.
Boş çıktı, boş çıktı.
Yukarı gel yukarı.
Silah sesini duyunca kaçtı bence zaten de. Altımıza dikkat edelim. Altımız temiz kanka, öyle bir durum.
Temiz gibi gözüküyor bu taraf. Bir daha çağırdı.
Altımız Bura mı çağırdı?
Üstümüzde bir yerde herhalde ya. 240 bak geldi yine.
Kanka ya da altımızda altımızda.
Ya da altta, evet.
Az önce diğer adamlar.
Oğlum ben 10 numara yer buldum lan.
Neredesin lan?
Burada ara var amına koyayım. Araya girdim. Nerede bu ibne?
Ya bu ipnenin geleceği yok, sana söyleyeyim.
Hayır bu adam burada oğlum. Yine Aa üstümde.
Evet duydum.
345.
Geriye doğru kaçacağım biraz. Kanka sis mi attılar?
Görmedim. Evet sis atmış. De bindiğini zannetmiyorum.
Burada öleceğiz kanka biz. Aptal gibi oturuyoruz bekliyoruz.
O adam burada tepede bence ya.
Ben emin de değilim. Bir daha çağırdı amına koyayım değil mi? Evet.
Evet.
Kanka o adam tepede mi ya? Bomba mı atsam?
Muhtemelen bu tarafta bir yerde.
Bomba atacağım. Sana düşmesin bomba, dikkat et.
Okey. O tepeye nereden çıkılıyor ama göremiyorum ki.
Gördüm gördüm. Hayır içeride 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 herif.
İçeride mi?
Evet burada içeride.
Geldim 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 geldim.
Gel gel rushlıyorum ben.
Bekle dur, uzaktayım lan.
Gel yanıma.
Geldim.
Kutunun arkasında gördüm. Aha bakıyor.
Tamam. Gördüm. Öldü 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 öldü.
Bir canı var büyük ihtimal. Bir canım bir canım. Koru beni koru beni, ölüyorum. Bir kişi daha olabilir.
Aynen aynen. Dur oğlum, cam şey yapmadan gitme.
3 kere vurdum lan. Var kanka. Large backpack. Oo gel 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 gel.
Ne oldu lan?
Kaldırdığımız iteme bak. Gel gel gel. Çantasına bak. Çantasına bak. Çantasında ne var? Yere bak, yerde ne var?
Ho siktir. Aldım.
Yere bak, yerde ne var? Yere bak, yerde ne var? Yerde de bir tane daha aynısından var. Onu da alıyorum.
Çok iyi abi. Dur zırh. Oo. Göremeyeceğiz ki burayı da amına koyayım. Ay ananı sikeyim. Ama adam çok yakın, kendini gitmiş sanabilir.
Hmm. Önümde lan sanırım. Yürüme bir.
Ben
Yok lan. Aa önümde. Önümde.
geldim.
Önüm orada. Tam önümüzdeki ağaç.
Bizi gördü mü?
Duymuştur. Önümüzdeki ağaç eminim bu arada.
Ama hangisinde? Gördüm.
Aa gördüm.
1-7.
Zırhına. Arkadan da adam geldi.
Şey beyaz ya. Arkadan.
Arkadaki 1 HP. 1 HP'den arkadakini rushlıyorum.
Tamam öndekindeyim ben de.
Arkaya kaçıyor bu. Gördüm gördüm. Arkaya kaçtı kanka önümde bir yerde. Sisten gözükmüyor. İpne.
Ya bu da çok sis var.
Bu arada herif şey zırh. Bu ne amına koyayım, sisten hiçbir şey gözükmüyor.
Ben de hiçbir şey görmüyorum şu an. Bu adam yer değiştirdiyse görmedim ha. Önümdeki.
Canım sıkılıyor yemin ederim sikeceğim.
Gel şuna rushlayalım bir ya.
Şu silah da bayağı asıl olmuş ya.
Gel şuna bir rushlayalım. Nerede?
Zırhı neydi kanka?
Beyaz ya.
Yürü gel direkt gidip vuralım. Sise bak amına koyayım.
Kaçtı herhalde amına koyayım değil mi? Aa burada.
Önümde
Öldü öldü.
bir canım kalmış daha.
Bas direkt. Yaratık geliyor.
Öldürürüm. Onun ormanları
Şey çağırdı lan.
altında.
Kaçar mı ki amına koyayım?
Yok yok altında kanka altında gel.
Oo çok da sis var be ya.
Önümde bir yerde.
Evin içindeyim şu an.
Altında bu arada altında.
Muhtemelen ya.
Ya gördüm ben o adamı daha önce altına girmişti. Gel yan yana gidelim öldüremesin.
Oo bu ne amına koyayım. Yukarı çıkalım. Şu şey gittikten sonra. Tamam yukarısı. Aa yukarıda yukarıda. Öldü. Nice. Ben piknik yapacağım sen git.
<laughs> Ben de seni arıyorum oğlum. Arkama bir döndüm yerde oturmuş.
At.
Sıkıntı yok.
Göz ver bana. Vermiyor göz. Ana biri vuruyor, biri vuruyor, biri vuruyor.
Evet gördüm yukarıda üstünde üstünde.
Gördüm, gördüm, gördüm. Canım çok az, can basıyorum.
Bayağı low.
Can basıyorum ben.
1 HP iki kişiler.
Hemen geliyorum. Bastım canımı.
Bas kanka. Biri yukarıda biri aşağıya indi haberin olsun.
Tamam. Senin sağındayım. Açı alıyorum.
Neredesin sen? Bakayım sana. Ha.
Sağındayım. Burada adam yukarıda ya.
Biri yukarıda, biri aşağıda, haberin olsun.
Aa kuş benim sağımdan birileri geliyor evet.
Gördüm seni, pushlayın.
Full item lan o. Çantası çok büyüktü.
Geldim yanına, bekle birazcık yavaş ol.
Gel gel gel.
Önüne çıkacak ha.
Tamam tamam. Burada bir yerde evet. Yukarıda mı acaba aşağıda mı? Şuradan yukarı çıktım.
Şu aradan bakıyorum ben.
Burada amına koyayım.
Üstünde üstünde göremiyorum göremiyorum.
Oy oy. Bir canım var. Bana rushlayabilir.
Bunlar full kanka, haberin olsun. Sol üstümüze çıkıyor. Göremiyorum ben.
Can basan sen miydin?
Birini. Hayır.
Ha, gördüm. Arada yedi biraz. Bayağı yedi daha doğrusu.
Biri de üstümüzde olabilir.
Rushladım hafif.
Aynen aynen.
Rushladım ha.
Tamam. İkisi de benim burada be Kaan sanırım.
Biri bende. Yine yedi bayağı.
Üç kişiler bu arada.
Yine yedi.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
O helalsin.
Birini öldürdüm.
Sana yaklaşıyorum ben. Canım azaldı yine.
Bana araştırıyor biri, sen değilsen. Aynen geldi.
Yanındaki benim lan.
Hayır hayır, üstünde senin.
Geldim yanındayım.
Bak şurada. Gel.
Okey. Geldim. Helal. Burası biri ölü. Lan sıkıştım burada.
Yardım aa kanka, arkamda değil misin?
Arkandayım da sıkıştım. Yukarı çıkamadım ya.
Yapma. Kanka çok slow ya.
Öldü, öldü, öldü.
Ay, ikisi de gitti, ikisi de gitti herhalde. İkisi.
Bir Water Facility adam var.
Gelmeye çalışıyorum.
Ya bir dakika sen mi zıpladın lan acaba az önce? Hayır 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 hayır.
Zıplayan bendim ya.
Sağımızda adam 240 tarafı. Bak zıplıyor. Bir şey kırıyor, bir şey kırıyor.
Duydum. Yaklaşıyorum.
Buradan inince ses vereceğiz biraz ama.
Bence koşalım ya üstüne.
Gel önümde gel.
Geldim.
Burada bir yerde. Bu tarafta bir yerde herhalde. Evet benim altımda.
Geldim. Yaratık geliyor bana amına koyayım. Altında.
Öldü.
Öldü. Bravo. Kusuyor orospu çocuğu, yine kusuyor. Üstümüzde Kaan. Aynen aynen, bak bu camdan bizi vuramayacak.
Evet, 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 evet. Gösterme bari cama.
Görecek ki. Önümüzde lan.
Kapıya bakıyorum. Gördüm, gördüm.
İçeri geldi.
Ölmedi amına, bir canı var.
Öldü öldü öldü.
Helal.
Headshotladım.
Bir canı kaldı anasını satayım. O kadar. Bir tane daha Titanorum olursa bir görevi daha at. Aha. Sağımız.
Nerede lan?
Evet, baya yakın.
Arkamızda arkamızda bize sıkıyor. Bana sıkıyor. Full lan bu full.
Yedi bayağı benden. Yedi bayağı benden. Kaçıyor.
Mavili. Bir can.
Arkamızdan da biri koşuyor ha.
Boşver arkamızı gel.
Arkamız geldi dibi. Öldü bu. Bu öldü.
Vur. Tamam tamam. Bir can bir can bir can bir can.
Ölme sakın, geldim.
Vurman lazım.
Öldü, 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 öldü. Can basıyorum.
Kafa kafa kafa.